Aradan uzun zaman geçince tekrardan kamera karşısına sesli bir şekilde oturmak garip geliyor. Ben bunu boş veriyorum. Herkese merhaba, ben Nisa. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı, sıhhati yerindedir. Ben bugün tekrardan kamera karşısına geçtim dediğim gibi. Videomu çekmeye geldim. Öncelikle size bir açıklama borçluyum. Neden yaklaşık 2 aydır <laughs> bu kanala hiçbir şey atmadım? Bunu bir anlatmak gerektiğini düşündüm. Ama bunun aynı zamanda konusunu Almanya'nın zorluklarıyla birleştirmek de istedim. O yüzden böyle ikisinin birleştiği, hem biraz kendi perspektifimi açıkladığım hem de sizin de karşınıza çıkabilecek bazı problemlerle ilgili sizi önden uyarmak istediğim bir video olsun istedim. Umarım işinize yarar. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca abone olarak da beni destekleyebilirsiniz diyorum ve şimdi birçoğunuzun bildiği üzere ben buraya yüksek lisans için geldim ve bu dönem benim son dönemim. Tezimi yazıyorum. Tezim bittikten sonra da hayatıma devam edeceğim. Değil mi? Hani planladığımız şey bu. Buraya eğitim için gelen çoğu kişinin de planladığı şey bu bu arada. Hani eğitimini burada bitirdikten sonra iki ihtimal var. Ya Türkiye'ye geri dönecek ya da burada kalacak ama bir iş bulup kalacak. Eğer lisans öğrencisi ise yüksek lisans da yapabilir tabii ki. Ama genellikle iş bulmak hayalimiz. Bir önce para kazanalım ve full time çalışıp hayatımıza devam edelim. Değil mi? Öyle olmadı. Şimdi benim mesleğim sosyal medya ve dijital marketing üstüne. Sosyal medya dediğimiz şey nedir? Genellikle kendi ülkesinde, yani örnek veriyorum Türkiye'deysen Türkçe yönettiğin bir hesaptır. Bütün iletişimlerin her şeyi Türkçe gider. Deyimlerini Türkçe kullanırsın. Geyiğin Türkçe döner. Yorumların Türkçe döner. Doğal olarak Almanya'dayken de nece dönüyor? Almanca dönüyor. Tabii ki birçok farklı uluslararası şirket var. İngilizce konuşan ve İngilizce paylaşım yapan şirket de var. Ama 100 tane sosyal medya uzmanı ilanının 90'ı Almanca istiyor. Zaten 90'ı Almanca yazmış ilanın içeriğini. Hani istemesini de geçtim. Anlamıyorum bile okurken. Geriye kalan 10'un da işte o 5 tane, 10 tanesi İngilizce ise eğer ilanın, 5 tanesi Almanca konuşmanı istiyor. Sen kalan 5'ine başvurabiliyorsun. 100 ilanla 5 tanesine başvurabiliyorsun. Bu birazcık can sıkıcı oldu. Ben de tabii ki düşündüm şimdi, okey, benim en iyi bildiğim şey sosyal medya. Ama bir taraftan ne biliyorum? Dijital marketing de biliyorum. Influencer marketing de biliyorum. Influencer marketing bunlar içinde yine görece daha az Almanca beklentisi olan bir şey olabilir. O yüzden onlara başvurmaya başladım. İşte paid social tarafına başvurmaya başladım falan. Hani kendimce bir şeyler üretmeye başladım. Peki neler oldu?
Görüşmeye girdim, Berlin'e gelmem istendi, istemiyorum. Görüşmeye girdim, Almanca bilmem istendi, öğreniyorum. Daha böyle ortalık çok karıştı. Benim tezimi ben bitirdim, yolladım. Böyle olunca inanılmaz bir strese giriyorsunuz. Yani iş bulmak, iş aramak, tabii ki çok fazla ilan var. Ama Almanca bilmeden gelenler için bir dezavantaj bu. Diyemem ki asla bulamazsınız, zorundasınız. Çünkü görüşmeye girdiğim birçok yer oldu. Arıyorlar aslında gün sonunda. Eğer ortak paydada buluşabiliyorsanız ne ala. Ben bir tanesinden haber bekliyorum. Son aşamaya geçtim artık. Teklifle gelecekler büyük ihtimalle. Bir diğerinden de umarım olumlu bir cevap bekliyorum. <clears throat> Çünkü ona çok yükseğim, çok istiyorum olmasını. Ama eğer olumsuz cevap olursa üzüleceğim. Gibi böyle bir sürekli bir şey var. Terazi dengesi. Sürekli bir şeyler ağır basıyor, hafif basıyor falan filan. Sürekli kendinizi bir şeye adapte etmek zorundasınız. Asıl bildiğiniz iş, eğer benim gibi marketing alanındaysanız, asıl bildiğiniz iş burada olmuyor olabilir. Bir de Türkiye'de şey var, marketingde kesinlikle var, diğer alanlarda emin değilim ama herbokolog kavramı. Şimdi ben de öyleydim. Sosyal medya uzmanı dijitali de yapar, influencer'ı da yapar, içeriği de üretir. Her şeyi yıkarlar o adama böyle. O orada çürür artık, ölür biter. Burada öyle bir şey de yokmuş. Her şeyin bir uzmanı var. Influencer marketing ayrı bir iş tanımı, sosyal medya ayrı bir iş tanımı, içerik üreticisi ayrı bir iş tanımı. Hiç kimse bir tane işin altında 16 farklı uzmanlık sahibi değil bizim Türkiye'de yaptığımız gibi. Böyle olunca da buradaki adamlar bana diyorlar ki hangisini biliyorsun? Hepsini deyince nasıl? Yani anlamıyorlar, anlamıyorlar. Ortak paydada buluşamıyoruz. Bu benim bayağı yıkmakta zorlandığım iş görüşmesi esnasında yıkmakta zorlandığım bir tabu oldu. Tabii ki buradaki insanın hoşuna gidiyor mu? Genellikle evet. Ama anlatana kadar yeterli olduğunu, anladığını ve bildiğini bunları bir görüşme bitiyor. Çoğu zaman da şans verilmiyor devamına. Dolayısıyla ortalık birazcık karışık. Öncelikle bu konuda kendinizi hazırlayın. Eğer uzmanlaşabiliyorsanız herhangi bir alana, kendi mesleki alanınızda önden uzmanlaşın, Almancanızı öğrenin. <laughs> Gerçekten acil öğrenin. Öyle böyle değil. Almancanızı öğrenin, uzmanlaşın, sertifikalarınızı alın. Kurslarınıza gidiyorsanız gidin. İş tecrübeniz varsa ne ala, ama CV'nizi ona göre düzenleyin. Ben öyle yaptım. Şu anda influencer marketing biraz daha parlıyor böyle. Sosyal medya yanda duruyor yine. Ama influencer marketingi daha uzun anlattım. Siz de öyle şeyler yapın. Bu aklınızda bulunsun. İkinci handikap. Neler oldu?
<sighs> Oturum iznim arkadaşlar. Oturum izni. Ben buraya geldikten sanırım yanlışım olmasın bir ay falan sonra Hamburg Welcome Center'la oturum izni başvurumu yaptım. Daha öğrenciydim yani hani ikinci dönemim başlamamıştı ya da başlayalı bir hafta falan olmuştu. O kadar az bir zaman. Başvurumu yaptım. Adamlar bana Covid'den dolayı Ağustos'un sonuna, Ağustos'un tekrar söylüyorum, 2021 Ağustos'unun sonuna randevu verdiler. Hadi dedim peki ne olabilir ki yani. Ama eş zamanlı göçmen bürosuna da şey yapayım, başvurumu yapayım. Cevap atarlarsa oraya giderim. Çünkü erkek arkadaşım oraya başvurdu ve çok hızlı halloldu bütün süreci. Bir mail attım, cevap vermediler. Erkek arkadaşım gitmişken benim için sordu. Size mail attı kız arkadaşım. Hani cevap vermediniz. Ne yapsın, tekrardan atsın? Evet evet işte başlığına acil falan yazsın, biz cevap veririz dediler. Tamam dedim, ben başlığına urgent, acil, aklınıza gelebilecek her şeyi doldurdum. Bir daha mail attım. Yani aradan bir yıl geçti <laughs> neredeyse. Hala cevap gelmedi. Ne yapacaksın? Çaresiz Hamburg Welcome Center'e gideceksin. Ağustos'un 21'i ya da 20'si hatırlamıyorum şimdi. Hamburg Welcome Center'e gittim. Bana orada dünya tatlısı bir beyefendi yardımcı oldu. Hakikaten de çok yardımcı oldu ama oturum izni başvurumu yapmadı. Neden? Çünkü Ağustos ayında bilin bakalım hangi dönemdeyiz? Sömestr arasındayız. Okul tatili. Dolayısıyla bütün belgelerim bir önceki döneme ait ve yeni dönemin belgeleri de yok. Dedi ki Ekim'e erteliyorum, sana yeni bir randevu veriyorum. Ekim ayında gel, yeni belgelerinle gel. Ondan sonra şey yaparız, oturum izni başvururuz senin. Peki, şahane. Ekim ayı oldu. Mail attım, içime kurt düştü. Mail attım. Dedim ki siz bana 6 aylık vize verecek misiniz? Oturum izni verecek misiniz? Çünkü yani Ekim'de gideceğim. Kasım'da gelecek. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 5 ay. Hadi 6 Nisan'ı da katsın. 6 aylığına bana oturum izni verecek misiniz? Dedi ki hayır. <laughs> Peki dedim, ne önerirsin? Ocağın 4'ünü alıyorum senin randevunu. Ocağın 4'ünde gel. İş arama vizesi olarak başvur. Bu sırada ben burada neyle kalıyorum? Oturum izniyle kalmıyorum. Vizem var. Vizem 1 Şubat'ta bitti. En azından o süreç içerisinde burada resmi olarak kalmamı sağlayan bir belgem vardı yani. Onu söylemek önemli. 4 Ocağı bana verdiği randevu da iş arama vizesi. Şimdi ilk başta aklıma gelmedi. Bu sefer de aralığın başında aklıma geldi. Dedim ki tekrar mail atıp siz bana iş arama vizesi randevusu verdiniz ama ben daha mezun değilim. Mart ayından önce de mezun olmayacağım. Nasıl yapalım?
Doğru dedi. <laughs> Oturum izni o zaman senin tekrardan bana Ocak'ta yaz. Ocak'ta tekrar sana bir randevu verelim. Oturum izni başvurunu Nisan'a atalım. Mezun olduktan sonrasına atalım. Sana vize extension verelim. Vize süreni uzatalım. Ekstra bir vize verelim. Peki dedim. Neyse ki böyle ilerleyebildik. Şeye gittim işte. Gitmem gereken Hamburg Welcome Center'a gittim. 6 aylık ekstra bir vize verdiler bana. Şahane. Ama o bittikten sonra bile değil, hatta 14 Nisan'da tekrardan görüşmem var. Ben hala oturum iznim yok. Bir seneyi geçtik, hala oturum iznim yok şimdi. Bunların hepsi kafamda açık bir sekme. Oturum izni almam lazım, yok. İş bulmam lazım, yok. İş arama vizesine başvuracaksam hiçbir bilgim yok. Sıfırım. Ortalık böyle karman çorman bir şey oldu. Almanca öğrenmem lazım. Vakit yok, nakit yok yani. Ortalık çok karışık. Aşırı karışık. Böyle olunca ben bu tarafa video atamadım <laughs> arkadaşlar. Bunları size de söylemek istedim ki hazırlıklı olun. Her zaman herkes söylüyor zaten. Almanya'da bürokrasi yavaş. Bu gerçekten böyle. Bunu ben de biliyordum. Birinci elden de yaşamış biri olarak size de söylemek istedim. Oturum izni gibi bir konuda bile çok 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 yavaş ve ağır ilerleyen süreçler var. Kötü bir şey mi? Hayır. Çünkü çözümünü bulup geliyorlar gün sonunda ya da siz yakalıyorsunuz. Çok vakit geçtiği için üstüne düşünecek çok vakit oluyor. Siz yakalıyorsunuz bir şeyleri. Müthiş. Ama sinir de bozuyor. Motivasyon da bozuyor. Bildiğini de unutturuyor. Hani ortalık böyle bir karman çorman bir hale gelmiş oluyor. O yüzden size de önceden söylemek isterim. Yani bunları bir şey yapın, halledin. Halledip öyle gelin. Bu kanalın en büyük amacı neydi? En başından beri söylediğim. Ben burada karşılaşmadığım, bilmediğim, yolda öğrenmediğim önden düşüp düşüp öğrendiğim şeyleri size anlatacağım ki siz hazırlıklı olundu. Bazen size çözüm sunamayabilirim bu konularla ilgili. Şu anda çünkü ben de çözüm bilmiyorum bu iki anlattığım şeyle ilgili. Beklemekten ve elinden geleni yapmaya devam etmekten başka yapacak hiçbir şey yok çünkü. Ama nedir? Siz de önden en azından ben aracılığıyla ya da farklı kanallar aracılığıyla duyun ki sonra karşınıza çat diye böyle bir problem çıkarsa yıkılmayın, üzülmeyin. Ben bayağı panik oldum. Bayağı stresli oldum açıkçası. Belli etmemeye çalışıyorum dışarıya genellikle bu tarz şeyleri ama çok motivasyon kırıyor. Bayağı motivasyon <laughs> kırıyor. Ama halloluyor bir şekilde. Zaman her şeyin ilacı. Bu da aynı şekilde öyle. Zaman geçtikçe elbette bir iş bulunacak. Elbette bir oturum izni artık alınacak. Yani hani ama job search diyorum. İş arama vizesi ama çalışan vizesi bir şekilde bir şey alınacak. Ona hiç şüphem yok yani. İnanıyorum. Bakalım şimdi benim çözmem gereken sorun işaretlerinden bir tanesi. Sağlık sigortasını ne yapacağım? Öğrenci sağlık sigortam var çünkü. Mezun olacağım, bitiyor.
Çalışmıyorsam eğer iş arama vizesine başvurmam gerekirse özel sağlık sigortası mı yoksa devam mı? Ortalık çok karışık. Çok karışık <laughs> yani onu söylemek isterim. Sizin de önden bilginiz olsun bu tarz şeylerde. Böyle. Böyle. Bu arada ben şöyle bir karar aldım. Bu kanala normalde hep böyle vlog ve Almanya bilgi şeyleri yüklüyordum ama benim de artık bilgim kalmadı. Yani hani böyle yolda öğrenip geldiğim şeyler var sadece. Size önden uyarabilecek olduğum ya da az buçuk yol gösterebilecek olduğum şeyler var. Ama vize süreçleriyle ilgili çok şey değişti ve ben hakim değilim artık. Gündemimde değil çünkü bu konular. O yüzden birazcık kanalı yavaş yavaş Almanya'ya nasıl gelirsinizden çıkarıp Almanya'da ne yaparsınız, ne edersiniz, nasıl gezersiniz, ben neler yapıyorum, ben kimim, birazcık daha benimle alakalı, benle ortada böyle dönen bir şeye ayırmak istiyorum kanalın konularını, videolarını. Ama tabii ki eski videolarım burada duracak. Referans olarak almak isteyen insanlar elbette ki olur. Onlar da sonuna kadar faydalanmaya devam etsinler isterim. Umarım sesim gelmiştir. Çok bağıra bağıra konuşmadım ama. Bu arada arka planım güzel görünüyormuş şu an. <laughs> Böyledir efendim. Kendinize çok güzel bakın. Bana şans dileyin. Umarım iş bulurum. Umarım iş bulurum gerçekten. Şans dileyin. Bana böyle bütün güzel pozitif enerjilerinizi yollayın. <clears throat> Sesim gitti bunu söylerken. Sizin sesiniz gitmesin. Siz içinizden de olsa yollayın. Tamam mı? İhtiyacım var çünkü. Kendinize çok güzel bakın. Eğer siz de bu yoldan geçiyorsanız ben de size başarılar diliyorum. Umarım yolunuz çok açık, taşsız, pürüzsüz, yokuşsuz, böyle gül bahçeli bir yol olur. Daha da ne dileyebilirim bilmiyorum yani. <laughs> Kendinize çok güzel bakın. Sağlıklı kalın, umutlu kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Bay bay.